Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Pınar Harmancı. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın hazırladığı Kadın Akademi Eğitimi başlığı altında ruh sağlığı ve aile dinamikleri konusunu anlatmaya çalışacağım. Bu eğitimin amaçları, ruh sağlığı ve aile dinamiklerinin öneminin fark edilmesi, aile dinamiklerini etkileyen faktörlerin tanıtılması ve sağlıklı aile dinamiklerinin tanıtılmasıdır. İçerikte de benzer şekilde ruh sağlığı ve aile dinamiklerinin önemi, aile dinamiklerini etkileyen faktörler, sağlıklı aile dinamikleri için öneriler bulunmaktadır. Ruh sağlığı ve aile dinamiklerinin önemini inceleyecek olursak, aile bireyin duygusal, psikolojik ve sosyal gelişiminde kritik bir rol oynar. Sağlıklı aile dinamikleri bireylerin kendilerini güvende ve desteklenmiş hissetmelerini sağlarken, olumsuz ilişkiler kaygı, stres ve depresyon gibi ruh sağlığı sorunlarına yol açabilir. Aile içinde sağlıklı iletişim ve empati, bireylerin ruhsal iyilik halini güçlendiren en önemli faktörlerdendir. Aile ortamının ruh sağlığı üzerindeki etkisine bakacak olursak, güvenli bağlanma öncelikle karşımıza çıkmaktadır. Çocukluk döneminde sağlıklı bir bağlanma geliştiren bireyler, yetişkinliklerinde daha güçlü bir özgüvene ve sağlıklı ilişkilere sahip olur. Duygusal destek, aile içinde bireylerin birbirine duygusal destek sağlaması, depresyon ve kaygı bozuklukları riskini azaltır. Özellikle kriz dönemlerinde destekleyici rol, hastalık, iş kaybı, boşanma gibi zor durumlarda aile bireyleri birbirlerine destek olduğunda ruh sağlığı daha az zarar görmektedir. Aile içi iletişimin önemi. Bu başlıkta önemli olan şudur. Aile içindeki bireylerin rolleri, aile içindeki görev dağılımı gibi konuların da dahil olduğu, aile içi iletişim kavramı tek başına bir sürece ve bireysellikten uzak ayrı bir dinamiğe sahiptir. Aile içi iletişim konusu, aileyi geliştiren ve iletişim dinamiğini olgunlaştıran çatışmaları da kapsamaktadır. Ancak bunu çeşitli yollarla yapabiliriz. Bunlardan ilki açık ve etkili iletişim kurmaktır. Bireylerin kendilerini ifade edebilmesi, anlaşılma hissi ve sağlıklı problem çözme süreçlerini desteklemektedir. Empatik yaklaşım, aile üyelerinin, üyelerinin birbirlerini anlamaya çalışması, çatışmaların sağlıklı bir şekilde çözülmesini sağlar. Yargılayıcı olmayan tavır, sürekli eleştiren ve yargılanan bireyler, öz saygı kaybı ve özgüven eksikliği yaşayabilirler. Aile rolleri ve sorumlulukların dağılımı. Adil sorumluluk paylaşımı.
Aile içinde her bireyin belirli sorumluluklara sahip olması, bireylerin kendilerini önemli hissetmelerini sağlar. Dengeli roller, aşırı baskıcı veya ilgisiz ebeveynlik bireyin ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir. Yine esneklik ve uyum konusu da önemlidir. Aile bireylerinin zaman içinde değişen ihtiyaçlara uyum sağlayabilmesi, sağlıklı ilişkilerin sürdürülebilmesine katkı sağlamaktadır. Yine aile içinde stres ve çatışma yönetiminde anlaşmazlıkların saygılı ve çözüm odaklı şekilde ele alınması ruh sağlığını korur. Öfke kontrolü de aynı şekilde. Aile içinde sürekli tartışma ve öfke patlamaları bireylerin psikolojik sağlığını olumsuz etkiler. Zor zamanlarda birlikte hareket etme becerisi. Aile bireylerinin kriz anlarında birbirlerine destek olması psikolojik dayanıklılığı artırır. Ailede sevgi ve aidiyet duygusunun gelişmesi de önemlidir. Aile bireylerinin birbirine sevgisini göstermesi bireyin psikolojik sağlamlığını desteklemektedir. Yine olumlu geri bildirim verme, aile içinde bireylerin başarılarının ve çabalarının takdir edilmesi özgüveni artırmaktadır. Aidiyet hissi, aile ortamında bireyin kendini önemli ve değerli hissetmesi ruh sağlığını olumlu yönde etkileyecektir. Aile dinamiklerini etkileyen faktörlerden bir diğeri iletişim biçimidir. Açık ve sağlıklı iletişim, duyguların ve düşüncelerin dürüstçe ifade edilmesi aile içindeki güven duygusunu artırır. Yine dinleme becerileri, bireylerin birbirini aktif şekilde dinlemesi, yanlış anlamaları ve çatışmaları azaltmaktadır. Şiddet içermeyen ifade biçimleri de aile bireyleri arasında bağırma, suçlama, eleştiri yerine yapıcı konuşmaların teşvik edilmesi önemlidir. Roller ve sorumluluklara baktığımızda da denge ve adalet karşımıza çıkmaktadır. Aile içinde herkesin sorumluluklarının adil şekilde paylaşılması bireylerin yükünü azaltır. Rol karmaşasından kaçınma. Ebeveyn, çocuk, kardeş gibi rollerin net olması sağlıklı ilişkiler kurulmasını sağlar. Esneklik de değişen konulara uyum sağlayabilen aile yapısı bireylerin ruh sağlığını yine korur. Duygusal destek ve empati. Empati kurma yeteneği aile bireylerinin birbirlerinin duygularını anlamaya çalışmasıyla başlar ve güvenli bir ortam yaratır. Sevgi ve takdir gösterme. Aile içinde bireylerin birbirlerine değer verdiklerini hissettirmeleri aidiyet duygusunu güçlendirmektedir. Zor zamanlarda destek olmak da psikolojik dayanıklılığı artırmaktadır. Stres ve çatışma yönetimine baktığımızda problem çözme becerileri önemlidir. Çatışmaların yapıcı bir şekilde ele alınması ilişkilerin uzun vadede zarar görmesini engeller. Yine öfke kontrolü, aile içinde sağlıksız öfke patlamaları veya sözel, fiziksel şiddet bireylerin ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ortak çözümler üretme de bir diğer önemli faktördür.
Aile bireylerinin karar alma süreçlerine katılması sorumluluk bilincini artırır ve çatışmaları tabii ki azaltır. Ekonomik ve sosyal faktörler incelendiğinde finansal durum önemli bir yer tutmaktadır. Ekonomik sıkıntılar aile içinde stres seviyesini artırabilir ve ilişkileri zorlayabilir. Aile destek ağları da yine akrabalar, arkadaşlar, topluluk destekleri aile içindeki dengeyi korumaya yardımcı olur. Yaşam koşulları, barınma, eğitim, sağlık hizmetlerine erişim gibi faktörler aile dinamiklerini doğrudan etkileyebilir. Kültürel ve toplumsal değerler de geleneksel ve modern değerlere bakmamıza sebep olur. Aile içindeki değerlerin nesiller boyunca nasıl aktarıldığını bireylerin ilişkilerini şekillendirebilir. Toplumsal normlar önemlidir. Çevrenin ve toplumun aile yapısı üzerindeki etkisi bireylerin rollerini ve sorumluluklarını belirleyebilir. Dini ve ahlaki değerlerde yine aile içinde paylaşılan inanç sistemleri, ilişkilerin dinamikleri ve bireylerin ruh sağlığını bu yolla etkileyebilir. Sağlıklı aile dinamikleri için öneriler. Burada da açık ve etkili iletişim üzerinde çok çeşitli çalışmaların yapıldığını ve empati kurabilmenin, aktif dinlemenin kanıt düzeyi yüksek şekilde aile içi dinamikleri ruh ve ruh sağlığını değiştirdiğini, pozitif yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Yine ben dili kullanımı çok önemli. Sen dili yerine ben dili kullanmak, suçlayıcı ifadeleri ortadan kaldırarak bireylerin kendilerini daha iyi ifade etmelerine yardımcı olur. Buna örnek verecek olursak, bunlar hep senin hızlı konuşmalarından dolayı oluyor. Derdini anlatamıyorsun ki sana cevap verelim yerine, bazen seni anlayamıyorum. Karşılıklı iletişimimizde biraz daha yavaş konuşabilirsek daha etkili ve çözüm odaklı cevaplarım olabilir. Duygusal açıklık. Aile üyelerinin duygularını açıkça paylaşabilmesi güven ortamını artırır ve psikolojik iyi oluşu destekler. Yine duygusal dayanıklılığı güçlendirmek, araştırmalara göre duygusal destek gören bireyler depresyon ve kaygı bozukluğu geliştirme konusunda daha düşük risk taşır. Önemli bir diğer faktör aile içinde şefkat ve anlayış göstermektir. Olumsuz deneyimler yaşayan bireylere karşı anlayışlı olmak onların psikolojik dayanıklılığını artırır. Unutmayalım ki şefkat ve anlayış ilk olarak ailede tanınır. Sadece psikolojik dayanıklılığımız için değil, aynı zamanda gerçek şefkati çocuklarımıza öğretmemiz onları psikolojik iyi oluş açısından da geliştirecektir. Destekleyici davranışlar önemlidir. İşte küçük jestler, sevgi ifadeleri, takdir gösterme bireylerin aidiyet duygusunu güçlendirmektedir. Sınırlarımızı bilmek önemlidir. Bireysel alanlara saygı önemlidir. Araştırmalara göre sağlıklı sınırları olan bireylerde, ailelerde bireylerin özgüven ve özsaygı düzeyleri daha yüksektir.
Mahremiyet ve özerklik de çok önemlidir. Aile bireylerinin kişisel alanlarına saygı göstermek sağlıklı ilişkilerin temel taşlarındandır. Ve açık, net kurallar. Aile içinde sınırların, beklentilerin belirgin olması bireylerin kendilerini güvende hissetmelerini sağlayacaktır. Aile üyelerinin birlikte kaliteli zaman geçirme durumları da önemlidir. Bunlardan ilki aile ritüellerinin önemidir. Aile yemekleri, tatiller, özel günler gibi ortak aktiviteler aile bağlarını güçlendirmektedir. Ortak ilgi alanlarını geliştirmek önemlidir. Bireylerin birlikte yapmaktan keyif aldığı aktiviteleri keşfetmesi sosyal bağları güçlendirir. Önemli bir diğer büyük bir yer tutan konu da dijital detokstur. Araştırmalar teknolojinin aşırı kullanımının aile içi iletişimi zayıflattığını göstermektedir. Bu nedenle teknoloji kullanımını sınırlamak faydalıdır. Dijital detoks son zamanlarda aile dinamiklerini ve ruh sağlığını korumada en fazla konuşulan konulardan biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Çoğu zaman aileler belli bir saat diliminde herhangi bir dijital araç kullanmayarak sağlamaya çalışmaktadır. Sağlıklı çatışma çözme becerilerini geliştirmekte de yapıcı tartışma teknikleri, yine öfke kontrolü, uzlaşmacı yaklaşım, ailede pozitif disiplin anlayışı, olumlu pekiştireç olarak davranışları ödüllendirmek, çocukların ve bireylerin sağlıklı alışkanlıklar kazanmasına yardımcı olacaktır. Aynı zamanda bilmemiz gereken, artık ceza merkezli davranış örüntüsü değiştirme yaklaşımları yerini rehberliğe bırakmıştır. Ceza yerine rehberlik anlayışı gelişmiştir. Tutarlılık ve adalet önemlidir. Aile içinde kuralların tutarlı bir şekilde uygulanması bireylerin adalet duygusunu geliştirmektedir. Yine aile bireylerinin ruh sağlığını desteklemek önemli. Ruh sağlığı bilincini artırmak önemli. Profesyonel destek almaktan çekinmemelerini sağlamak önemli. Stres yönetimi tekniklerini öğrenmek, özellikle mindfulness, meditasyon ve nefes egzersizleri gibi yöntemler bireylerin stresle başa çıkmasını kolaylaştırmaktadır.